Karıştırma kabının içerisine süt, su, toz şeker ve mayayı ekleyip maya eriyinceye kadar çırpın. Ardından tuz, zeytinyağı ve unu kontrollü bir şekilde ekleyin. Hafif ele yapışan yumuşacık kıvamlı bir hamur hazırlayın. Hamuru en az on dakika yoğurun. Üzerini streç filmle hava almayacak şekilde kapatıp yarım saat mayalandırın. Yarım saat sonra hamuru bu şekilde dıştan içe doğru katlayarak tekrar yoğurup üzerini kapatıp yarım saat daha mayalandırın. Yarım saat sonra hamuru tezgahın üzerine alıp dıştan içe doğru katlayarak havasını alıp sekiz eşit parçaya bölün. Her bir parçayı beze yapın. Üzerini temiz bir bezle kapatıp yarım saat mayalandırın. Mayalanan bezelere pide şeklini verip tepsinin içerisine alın. Eritilmiş tereyağı, zeytinyağı, sarımsak ve dereotunu karıştırıp pidelerin üzerine sürün. Birkaç parça kaşar peyniri ve sucuk ekleyip on beş dakika tepsi mayası için bekletip önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında nar gibi kızarıncaya kadar pişirin. Sarımsaklı pideleriniz hazır. Afiyet olsun.